Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte üç D yayınlarının sayısal beşli A Y T denemesindeki e, ikinci deneme olan biyoloji sorularını hep beraber çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi isterseniz yirmi sekizinci sorudan hemen başlayalım. Bakın şimdi yirmi sekizinci soruda bir sinir sistemi sorusu sorulmuş arkadaşlar ama sinirin hangisi? Özellikle sinapslarda impuls iletimi ile ilgili bir soru var karşımızda. İki sinir hücresinin bağlantı noktası olan sinaps bölgesi gösterilmiş olup sinapslarla ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, sinaptik uyarıda şu şekilde gerçekleşen ilk sinirde uyarının alınmasıyla dendrit hücre gövdesi ve akson şeklinde ilerlerken akson ucunda bulunacak olan bu sinaptik keselerden, değil mi arkadaşlar? Kalsiyumların hareketiyle birlikte nörotransmitter maddeler sinaps boşluğuna dökülecekti. Sinaps boşluğuna dökülmesiyle birlikte ikinci sinirin dendritine, yani birinci sinirin akson ucundan ikinci sinirin dendritine doğru uyarı geçiş gösterecek ve uyarı birinci sinirden geçip ikinci sinire geçtikten sonra da bu sinir gördüğünüz gibi depolarizasyona uğrayacaktı. Uyarı iletimi aksondan dendrite doğru olur. Doğrudur. Çünkü akson ucundan dendrite doğru gerçekleşen bu olayda ikinci sinir depolarize olur. Uyarı iletimi kimyasaldır. Zaten normal bir nörona kıyasla birden fazla nöronda meydana gelebilecek olan bu sinaptik iletide ileti nörotransmitter maddelerle, mesela asetilkolin, işte dopamin, özellikle serotonin, histamin gibi arkadaşlar nörotransmitter maddelerle gerçekleştiği için ki bunlar da kimyasal maddelerdir. Uyarının iletim hızı aksondaki iletim hızına oranla yavaştır. Zaten kimyasal iletinin normal bir elektrokimyasal iletiye göre en önemli farkı bu olayın gerçekleşmesinde yavaşlık olmasıdır kimyasal maddeler yüzünden. Genel bir soru olup sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. yirmi dokuzuncu soruya baktığımızda gözle ilgili bir soru duyu organlarından ve gözün kısımları numaralı olarak gösterilmiş olup orta beyin tarafından kontrol edilen, orta beyin neyi kontrol eder arkadaşlar? İki tane önemli durumu var. Birincisi görme ve işitme reflekslerinin kontrolü ve ikincisi de kas tonusu. Yani kaslarımız hafif kasılı anındayken bile arkadaşlar bu dinlenme içerisindeki hafif e, kasılı duruma da kas tonusu diyoruz. Bu iki tane özelliği e, doğrudan orta beyin tarafından denetlenip düzenlendiğini söyleyebiliriz. Numaralı kısımlara baktığımızda bir numaralı bölge arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz daha e, renkli kısmın içerisine girecek olan arkadaşlar iris bölgesi olduğunu veya eğer bu içeriye doğru girerse ışığın ilk kırıldığı yer olan kornea tabakası olarak karşımıza çıkar. iki numaralı bölge arkadaşlar gördüğünüz gibi göz bebeği. üç numaralı kısma baktığınızda arkadaşlar gözümüzün mercek kısmı gördüğünüz gibi göz merceği.
E, dört numaralı bölgeye baktığımızda arkadaşlar camsı sıvı ve beş numaralı bölgeye baktığınızda ise arkadaşlar retina bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Peki göze giren ışık miktarını ayarlayacak olan bölgeyi sorduğuna göre göze girecek olan ileri geri hareketlerden sorumlu olan bölge ise bu şekilde sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar iki numaralı bölge olan göz bebeği olarak B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. otuzuncu soruyla devam ediyoruz. otuzuncu soruya baktığımızda arkadaşlar e, insanda kalbin yapısı ve çalışması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kalbimize şu şekilde baktığımızda arkadaşlar hızlı bir şekilde, değil mi? Şu şekilde sağ bölgede üçlü, sol bölgede ikili kapakçıklar. Kalbimizin şu şekilde çizdiğimizde kendi solumuza göre ama arkadaşlar içimizdeymiş gibi düşündüğümüz için şu bölge sağ taraf, bu bölge sol taraf olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölge sağ kulakçık, sağ karıncık, sol kulakçık, sol karıncık. Kalbin sağ tarafında kirli, sol tarafında temiz kan bulunur. Evet, özellikle kalbimizin sağ bölgesine baktığımızda ve tam perde özelliğini gördüğümüzde sağlıklı bir insanın kalbinde kirli ve temiz kan birbirine karışmaz. O yüzden sağ bölge olabildiğince kirli kan, sol bölge ise temiz kan olarak karşımıza çıkıyor. Kalp hem atar damardan hem de toplar damardan kan alabilir. Özellikle toplar damara baktığımızda akciğerlerimizde temizlenecek olan kanın arkadaşlar akciğer toplar damarı vasıtasıyla kalbe geldiğini, alt ve üst ana toplar damarlar da birer toplar damar olup kalbe geldiğini ve bir de kalbin içinde arkadaşlar kalbi beslemekten sorumlu olan e, aortun bir kolu olan bildiğiniz gibi koroner damarlar ki bu koroner damarlar arkadaşlar aorttan köken oldu, aldığı için de vücudumuzun en büyük atar damarı olduğu için de koroner damarlar o atar damardan kan alabilir ifadesini doğru kılıyor arkadaşlar. Karıncıkların kasılı bulunduğu bir durumda kulakçıklar gevşektir. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bunlar birbirine zıt çalışır ve karıncık kasılı olduğunda e, demek ki bu ne demektir? Karıncıktan kan çıkıyor demektir ve e, kulakçıklar gevşektir derken de o esnada kulakçığa kan geliyor demektir. Bunlar birbirinin zıttına çalışır. Kalbin kas tabakası olan miyokardın en kalın olduğu bölge sol karıncıktır. Neden? Çünkü burada aortun yapmış olduğu basınca daha dayanıklı olabilmesi için arkadaşlar sol bölgedeki şu miyokard tabakası biraz daha kalın olduğunu, bu bölgenin de biraz daha ince olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunda aortun yüksek basınç etkisinin olduğunu da hatırlamamız lazım. Kalbin dakikadaki atım sayısına tansiyon denir. Arkadaşlar kalbin dakikadaki atım sayısına tansiyon değil, nabız denir. Çünkü tansiyon dediğimiz şey kalpten çıkan e, kanın e, atar damar duvarlarında hissedilmesine biz tansiyon diyoruz. Kalbin dakikadaki atım sayısı ise nabız olup sorumuzun yanlış cevabı E şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. otuz birinci soruya baktığımızda <clears throat> Nefes alıp verme sırasında akciğerlerin havayla dolup boşalması hangileriyle sağlanabilir? Şimdi e, vücudumuza baktığımızda arkadaşlar işte göğüs bölgemiz, göğsümüzün altında bir ne var? Şu şekilde bir diyafram var arkadaşlar ki diyafram e, bildiğiniz gibi normal gevşek pozisyondayken burası nasıldır arkadaşlar? Kubbelidir. Ne zaman nefes verirsek e, arkadaşlar o zaman ne olacaktır? Rahat bir şekilde nefes verme esnasında e, bu nefes verme esnasında kubbeli olan yapı nefes alma esnasındaysa buradaki kas e, arkadaşlar kasılarak nefes alma esnasında o bu bölge olabildiğince ne oluyor? Düzleşiyor. Yani düzleşme dediğimiz esna soluk alma esnasında kasılan diyaframımız düzleşiyor. Soluk verme esnasında ise arkadaşlar zamanında e, soluk almayla düzleşen ve soluk verme esnasında eski haline gelen kubbeli halini görüyoruz. Kaburga kemiklerinin kısalıp kalınlaşması. Arkadaşlar e, havayla dolup boşalma esnasında kaburga kemikleri kısalıp kalınlaşmaz. O bölgedeki kemikler arkadaşlar en fazla kasılıp gevşer. O yüzden bir numaralı ifademiz hatalıdır. Diyafram kasının kasılıp gevşemesi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar soluk alıp e, soluk alma esnasında diyafram kasları kasılır. E, verme esnasında ise diyafram kası gevşeyerek arkadaşlar eski kubbeli bakın halini alacaktır. Kaburga kaslarının <clears throat> kasılıp gevşemesi zaten soluk aldığımızda kaburga kaslarımız kasılıyor. Soluk verdiğimiz esnada ise kaburga kaslarımız gevşiyordur. O yüzden sorumuzun doğru cevabı bakın iki ve üç numara olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet. otuz ikinci soruyla devam ediyoruz. otuz ikinci soruya baktığımızda şu şekilde aşağıdakilerden hangisi insanda karaciğerin görevlerinden değildir demiş. Karaciğere baktığımızda en önemli özelliklerinden birisi safra salgısını üretip yağları ne yapar arkadaşlar? Yağların mekanik yani fiziksel <clears throat> sindirimi e, safra salgısını üreten karaciğerin görevlerinden bir tanesidir. Sonra da bu bildiğiniz gibi safra kesesinde depolanılarak ilgili koledok kanalıyla on iki parmak bağırsağına dökülüyor. Yağda çözünen vitaminler olan ki A, D, E ve K vitaminleri dediğimiz vitaminleri depolar. Kan şekerini düzenleyen hormonlar üretir. Kan şekerlerini düzenleyen hormonlar insülin ve glikagon hormonları olup arkadaşlar bunlar karaciğerden değil pankreastan salgılanıp ve sorumuzun yanlış cevabı C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Bazı kan proteinlerini üretir. Özellikle albumin gibi ve globulin ve fibrinojen gibi arkadaşlar kan proteinleri karaciğerde üretildiğini biliyoruz. E, amonyağı daha az zehirli olan üreye çevirir. Evet, e, karaciğerin en önemli görevlerinden birisi de e, karaciğer atar damarıyla amonyak olarak gelecek olan bileşenin karaciğer üstü toplar damarla üre olarak çıkışıdır. Yani biz bu döngüye ornitin devri ya da ornitin döngüsü diyoruz arkadaşlar.
otuz üçüncü soruyla devam ediyoruz. Sağlıklı bir insanda kan ve idrar sıvısında aşağıdaki maddelerden hangisi ortak olarak bulunmaz? Tabii burada sağlıklı bir insan cümlesi biraz kritik. Çünkü kan ve idrarda su, vitamin, üre, hakeza mineral bulunurken biz genellikle şöyle kabul ediyoruz arkadaşlar. Tabii günlük bir anda e, şekeri kaçırmış olabilir. Çünkü günlük şekeri bir anda kaçırdığında arkadaşlar böbrekler bunu salgılamayla idrarla dışarıya atmak ister. O yüzden hani sağlıklı olan bir insanda da anlık idrarında ne görülebilir? Bakın şeker görülebilir ama şöyle bir durum var. Siz akşam yemeğinizi yemişseniz ve arkadaşlar onun üzerinden yaklaşık on on iki saat geçmişse ve aç karnına gidip de e, idrar testi veriyorsanız ve onda artık şeker görülüyorsa o biraz sıkıntıdır. Ama sağlıklı bir insandaki kriter benim işte anlattığım ikinci örnekteki gibi olduğunu düşünerek kan ve idrar sıvısında ortak olarak glikozun bu anlattığım ikinci kurala göre olmaması gerekir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı bakın B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. otuz dördüncü soruyla devam ederken düz kaslara ait değildir diyor aşağıdaki özelliklerden bir tanesi oksijenli solunumla enerji üretmek. Arkadaşlar <clears throat> bütün kas çeşitlerinde ortak olan özelliktir oksijenli solunumda enerji üretmek. Bu bütün kaslar için doğrudur. İstemli çalışmak düz kaslara ait bir özellik değildir arkadaşlar. İstemli çalışmak sadece çizgili yani iskelet kaslarına özgü bir olay olup sorumuzun yanlış cevabı B şıkkıdır. Tek çekirdekli olmak, çünkü düz kaslar mekik şeklindedir arkadaşlar ve merkezi tek çekirdek bulundururlar. Glikojen sentezlemek, e, düz kaslardan özellikle karaciğeri hatırlarsanız zaten glikozun fazlasını glikojen şeklinde depolarlar. Eşik değer ve üzerinde uyarılarla kasılmak, zaten düz kaslarımızın ritmik ve yavaş kasılmasındaki en önemli sebep eşik değer ve üzerindeki uyarılarla kasılmasını devam ettirmesidir. O yüzden yanlışımız B şıkkıdır. otuz beşinci soruya baktığımızda üreme sistemi üzerinde etkili olan hormonlar ve etki ettikleri doku eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Üreme sistemi ile ilgili bir hormonal bilgi sorusu, hedef yapı yanlış olacak. Testosterona baktığımızda testisten arkadaşlar ee, ve etki ettikleri doku eşleştirmeleri dediği için testosteron bildiğiniz gibi nereyi? Testisi etkiler arkadaşlar ve testislerde özellikle sperm kalitesi ve ikinci en önemli görevlerinden bir tanesi de arkadaşlar erkeklerde ikincil cinsiyet. Ki biz buna arkadaşlar androjen kimlik diyoruz. Erkeklerdeki androjen kimlik. Ne demek? Sakal, bıyık oluşumu, ses kalınlaşması, e, hafif protein sentezini de arttırdığı için erkeklere biraz daha özel olan kaslı vücut yapısı doğrudur. F S H testis. Arkadaşlar F S H ne yapıyor? Hipofizin ön lobundan salgılanan bu F S H erkek üreme organı olan testisi ne yapıyor? Uyarıyor. İşte testiste sonra testosteron hormonunun ya da işte F S H'la arkadaşlar e, olabildiğince spermatogenez olaylarının F S H üzerinden kontrol edilmesi sağlanıyor.
L H hipofiz. Arkadaşlar şimdi L H zaten hipofizden salgılanan bir hormon. O yüzden L H hipofizi kontrol etmiyor. L H erkek üreme organı ise eğer nereye gidecek bu L H hormonu arkadaşlar? Erkeklerin testis bölgesine gidecek. Testis bölgelerinden kimi uyaracak arkadaşlar? Leydig hücrelerini uyaracak ve Leydig hücrelerindeki testosteron arkadaşlar salgısını kontrol edecektir. O yüzden sorumuzun yanlış cevabı C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Östrojen hipofiz demiş arkadaşlar. Doğru. Progesteron da rahim aynı şekilde. O yüzden e, hatalı cevabımız C şıkkı olarak karşımıza çıktı. otuz altıncı soruya baktığımızda arkadaşlar etil alkol fermentasyonu sırasında gerçekleşen olaylarının gerçekleşme sırası hangisinde doğru olarak verilmiştir? Etil alkol fermentasyonunu hatırlarsak altı karbonlu arkadaşlar glikozun öncelikle bildiğiniz gibi iki molekül üç karbonlu pirüvat, daha sonra da etil alkol fermentasyonunda e, ara bir bileşen olan asetaldehit, ki asetaldehit arkadaşlar iki moleküllü iki karbonlu ve en sonunda da iki molekül iki karbonlu etil alkol. Şimdi glikozu reaksiyona sokabilmek için ve kararsızlığını meydana getirebilmek için arkadaşlar iki tane A T P'yi harcayarak aktivasyon enerjisi gibi düşündüğümüz için öncelikle bir defosforilasyon olayı gerçekleşecek. Sonra burada bildiğiniz gibi açığa çıkan e, elektronları arkadaşlar foto şey e, solunumun koenzimi olan N A D'lar yakalayarak yani indirgenerek iki tane N A D H ikiye indirgenecek. Bununla birlikte pirüvat oluşumu esnasında ise dört tane A T P yani fosforilasyon olayı gerçekleşecek. Karbondioksit çıkışı ise arkadaşlar iki molekül üç karbonlu pirüvattan görmüş olduğunuz gibi asetaldehit esnasında iki molekül karbondioksit açığa çıkacaktır. Ve bununla birlikte N A D'lar tekrar yükseltgenerek iki tane bakın N A D H iki tekrar yükseltgenerek bu N A D'ların tekrar glikolizde sürekli bir şekilde kullanılması için ve tekrar tekrar A T P üretilmesi için reaksiyona geri döner ve elimizde iki molekül iki karbonlu etil alkol meydana gelmiş olur. O yüzden sorumuzun doğru cevabı bakın iki, bir, üç yani e, B şıkkı olarak karşımıza çıktı. otuz yedinci soruya baktığımızda direkt bir bilgi sorusu çıkmış karşımıza. Işığa bağımlı ve ışıktan bağımsız tepkimelerin yukarıdaki olayların hangisinde yer alacağına dair bir soru. H iki O'nun fotolizle hidrojen ve oksijene parçalanması ki bu olay bildiğiniz gibi arkadaşlar klorofillerin granalarında meydana geldiği için tilakoid olaylardır bunlar. O yüzden doğrudan ışıklı bir durumdur ve ışığa bağlı reaksiyonlarda gerçekleşen bir olaydır. Karbondioksit kullanması ki fiksasyon yani bağlama diyoruz biz buna. Ki arkadaşlar bu nerede gerçekleşir? E, stroma e, sıvısında gerçekleşir arkadaşlar. E, grana, stroma bildiğiniz gibi. E, karbondioksit fikse edilmesi yani Calvin döngüsü dediğimiz bu döngü stromada gerçekleşir.
O iki üretilmesi yine ışığa bağlı reaksiyonlarda gerçekleşen bir olaydır. Bildiğiniz gibi e, fotoliz diyoruz biz buna. Suyun ışıkla parçalanıp hidrojenlerine ve oksijenlerine ayrılma durumudur. Işığa bağlı. Ve organik besin üretilmesi ise zaten ışıktan bağımsız reaksiyonların ürün oluşumu, yani yine stromada gerçekleşen ışıktan bağımsız reaksiyonlardadır. O yüzden bir üç ışığa bağlı, iki dört ışıktan bağımsız olup sorumuzun doğru cevabı gördüğünüz gibi B şıkkı olarak karşımıza çıkmış. otuz sekizinci soru bir bitki fizyolojisi sorusu arkadaşlar. Geçiyorum o yüzden. otuz dokuzuncu soruda hangisi canlıların biyocoğrafik dağılımlarını etkileyen abiyotik faktörlerden değildir? E, tipik bir ekoloji sorusu olmuş. Sıcaklık, nem, oksijen ve ışık abiyotik faktörlerden yani cansız etmenler içerirken saprofitler bildiğiniz gibi çürükçül canlılar olup bunlar canlı topluluğun içerisinde yer alan bazı bakteriler ve mantarlar oldukları için biyotik yani canlı faktörlerdir. Bir besin piramidini hiçbir zaman neysiz düşünemem arkadaşlar ben? Saprofitsiz düşünemem. O yüzden biyotik faktör olan D şıkkı sorumuzun yanlış cevabıdır. kırkıncı soruya baktığımızda aynı D N A molekülü üzerinde iki farklı genle ilgili olarak hangileri kesinlikle aynıdır demiş arkadaşlar. Şimdi diyelim ki aynı D N A molekülü üzerinde diyor. Bu benim D N A molekülüm. Şu bölge ilgili biri bir gen, şu bölge ilgili bir gen. Şimdi gen bölgelerine ne diyoruz biz zaten arkadaşlar? Lokus. Şimdi şurası bir gen, şurası bir gen. Tamam. Şimdi pentoz çeşidi D N A'nın üzerinde olduğumuz için arkadaşlar kullanılan beş karbonlu şeker çeşidi deoksiriboz şekeri olmak zorunda. Çünkü elimizdeki materyal sadece D N A. Nükleotit sayısı. Şimdi aynı D N A'nın üzerindeki iki farklı genin nükleotit sayılarının ve nükleotit sayıları da aynı olamayabileceği gibi aralarındaki kurulan hidrojen bağ sayısının da aynı olduğunu ne yapamam söyleyemem. Çünkü soruda kesinlikle aynıdır diyor. O yüzden sorumuzun doğru cevabı bakın A şıkkı olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet, bugün e, ikinci denemeyi çözdük arkadaşlar. Bir dahaki deneme çözümümüzde e, devam etmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Biyolojiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.